Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. floryAslanı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerim Tuna Kasat. Bugün babamdan miras kalan en güzel formaları, en güzel mirasları sizlere tanıtacağım. Galatasaray'ın eski sezon formalarını sizlere tanıtacağım. Evet, çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Hemen bir an önce videomuza başlayalım. Zaten uzun bir video olacak. Ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk formamız iki bin yılının forması. Şöyle göstereyim. iki bin yılında UEFA Kupası'nı kazandığımız senenin en güzel forması. Bakın bu şekilde. Arkada da şöyle size göstereyim. Evet, formamız. Şimdi ikinci formamıza geçiyoruz. Ee, evet sevgili seyirciler. iki bin üç yılının forması, iki bin üç iki bin dört. Bakın şu şekilde göstereyim. Şöyle. Arkasını da gösterelim. Evet. Sıradaki formamız ise iki bin üç iki bin dört deplasman forması. Şöyle gösterelim, kırmızı. Gösterelim. Arkasını gösterelim. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki formamız iki bin dört iki bin beş sezonunun beyaz forması. Size şu şekilde gösterelim. Böyle. Arkasını gösterelim. Adidas'ın bize ürettiği güzel bir forma. Evet, sıradaki yine iki bin dört iki bin beş sezonunun forması. Üçüncü forma. Bu şekilde göstereyim. Arkasını da size göstereyim. Evet, bu şekilde bir güzel bir forma. Evet arkadaşlar, iki bin dört iki bin beş yine siyah formamız, şöyle gösterelim size. Bu şekilde. Göstereyim. Bu şekilde güzel bir forma. Evet, sıradaki formamız iki bin beş iki bin altı ve sarı kırmızı forma, yüzüncü yıl forması. Bu da size şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, sıradaki formamız ise Evet arkadaşlar, sıradaki forma iki bin yedi iki bin sekiz forması. Şöyle göstereyim. Arkasını da gösterelim. Sıradaki forma iki bin sekiz iki bin dokuz forması. Böyle göstereyim. Bu da Adidas'ın bize ürettiği güzel bir forma. Sıradaki formamız iki bin sekiz iki bin dokuz gene üçüncü forma. Sevgili seyirciler, böyle gösterelim size. Şöyle. Gene Adidas'ın bize ürettiği güzel bir formalardan bir tanesi. Evet. Sıradaki formamız iki bin dokuz iki bin on üçüncü forma. Şöyle şu şekilde göstereyim size. Evet arkadaşlar, böyle göstereyim size. Gene Adidas'ın bize ürettiği güzel bir forma. Evet arkadaşlar, iki bin on iki bin on bir üçüncü forma. Bakın şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde. Evet. Şimdi sırada gene iki bin on iki bin on bir deplasman forması gene bu şekilde göstereyim size. Gene Adidas'ın bize ürettiği güzel bir forma. Sevgili seyirciler. Sıradaki forma ise iki bin on bir iki bin on iki sevgili seyirciler. Bu şekilde gösterelim. Evet. Bu sefer de Nike'ın bize ürettiği güzel bir forma. Evet sevgili seyirciler. Sıradaki formamız iki bin on iki iki bin on üç üçüncü forması. Bu şekilde göstereyim sizlere.
Bu da Nike'ın bize ürettiği güzel bir forma. Şu şekilde, bu şekilde ekranımıza. Evet, sıradaki iki bin on iki iki bin on üç forması. iki bin on iki iki bin on üç Nike'ın gene bize ürettiği güzel bir forma. Bu şekilde gösterelim. Evet. Bu şekilde ekranlarımızda. Ve iki bin on üç iki bin on dört deplasman forması. Bu şekilde göstereyim. Gene Nike'ın ürettiği güzel bir forma. Ve gene sıradaki iki bin on üç iki bin on dört üçüncü forma. Bu şekilde gösterelim. Gene iki bin on üç iki bin on dört forması bu sefer. X A forması. Şu şekilde gösterelim. Ve iki bin on dört iki bin on beş benim doğduğum yılın forması. Arkadaşlar ben iki bin on dörtlüyüm. Şu şekilde sizlere göstereyim. Gene Nike'ın ürettiği güzel bir forma. Bakın şu şekilde. iki bin on dört iki bin on beş deplasman mor formamız. Yani bu şekilde gösterelim. Yakalı bir forma. Güzel bir forma bu da. Ve iki bin on dört iki bin on beş deplasman formalarından bir tanesi beyaz bir beyaz ve güzel bir forma. Arkasını gösterelim. Gene Nike'ın bize gerçekten güzel bir forma. Evet arkadaşlar, dört yıldızı taktığımız ilk sene. Yani iki bin on beş iki bin on altı sezonunun forması. Bu şekilde göstereyim.
Gene güzel bir formamız. Evet. Bu da iki bin on altı iki bin on yedi üçüncü forma.
Başla.
Evet. iki bin on altı iki bin on yedi üçüncü forma. Bu şekilde gösterelim. Mor formamız gene. Güzel bir forma. Dört yıldızlı. Bu şekilde göstereyim. Evet. Sırada iki bin on altı iki bin on yedi iç saha formamız. Bu şekilde göstereyim. Bu da güzel bir formamız. Tabii ki de Galatasaray'ın her forması güzeldir. Zaten. Bu da iki bin on yedi iki bin on. Evet arkadaşlar, bu da iki bin on yedi iki bin on sekizin forması. Bu şekilde göstereyim. Güzel bir forma bu da. Bu da iki bin on yedi iki bin on sekiz beyaz forma. Bu şekilde göstereyim. Evet, ekranlarda. Bu da iki bin on sekiz iki bin on dokuz iç saha forması. Bu şekilde göstereyim. Bu da güzel bir forma. Burada iki bin on sekiz iki bin on dokuz deplasman forması. Bu şekilde göstereyim. Başlat.
Başladı.
Evet sevgili seyirciler, bu da iki bin on dokuz iki bin yirmi iç saha forması. Bu şekilde göstereyim. Muslera'nın ayağı kırıldığı sene. seksen beşin, e, şeyi de babam beni çok sevdiği için sekiz, sekiz Mayıs sıfır beş, yani beşinci ay sekizinci gün bu şekilde göstereyim. Evet, sırada iki bin on dokuz iki bin yirmi üçüncü forma. Ekranlarda gri formamız. Bu da güzel bir formaydı. Şöyle göstereyim.
Bu da iki bin on dokuz iki bin yirmi deplasman. Şöyle göstereyim krem formamız. Bunların hepsi babamdan miras. Bu da iki bin yirmi iki bin yirmi bir X A forması. Bu şekilde göstereyim. dört yıldızlı formamız. Bu da sevgili seyirciler iki bin yirmi iki bin yirmi bir deplasman. Güzel bir forma. Ve bu da iki bin yirmi iki bin yirmi bir üçüncü forma. Bu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, bu da iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki forması. Burada da imzalı şey formam. Mbaye Diagne şu şekilde ekranlarda, Alparslan Öztürk şu şekilde Alparslan Öztürk ve Mustafa Muhammed. Şöyle arkasında. Bu niye on yedi numara? Ben o zaman Oğulcan Çağlayan'ı çok seviyordum. O yüzden babam dedim, babam bu sefer on yedi numara olur musun? Babam da beni kırmadı. on yedi numara oldu. Bu şekilde göstereyim. Ee, evet. Benim en çok sevdiğim formalardan bir tanesi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç iç saha forması. Bu şekilde ekranlarda bu da güzel bir forma. Ve evet. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç deplasman. Bunu da bu şekilde gösterelim. Burada da Atatürk'ün gerçek imzası var. Bu sene formalarımızı ona yaptırmıştık çünkü Cumhuriyet'in yüzüncü yılı olduğu için. Evet. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç üçüncü forma. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç üçüncü forma. Gene beyaz bir forma. Gerçekten güzel bir forma. Şu şekilde gösterelim.
Ve evet sevgili seyirciler, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç özel depremzedeler için yapılan forma. Ee, bu e, depremzedelere özel yapıldı. Yani geliri depremzedelere karşılandı. Burada da bin dokuz yüz beş birlikte yazıyor. Deprem için yapıldı bu forma. Allah bir daha böyle bir felaket yaşatmasın milletimize. Bu şekilde formada ekranlarda. Evet, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört iç saha forması. Bu şekilde gösterelim. Ve evet, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört gene bir özel. O Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel yapılan iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört formasıydı. Bu şekilde ekranlarda. Bakın bu şekilde. Bunlar da özel bir forma. Cumhuriyet'in yüzü yakalı bir forma. Bu şekilde. Ekranlarda. Ve evet, geldik son formamıza. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonun forması. Bu şekilde ekranlarda güzel bir forma. Evet sevgili seyirciler, şimdi sizlere ufak bir sürprizim var. Hemen geliyorum. Evet sevgili seyirciler, ve beş yıldızlı formamız bu şekilde ekranlarda. beş yıldız bu şekilde ekranlarda. beşinci yıldızlı ilk formamız. Güzel bir forma. Başkanımız Dursun Aydın Özbey'in söylediği gibi onlar dördüncü yıldızı takmadan biz beşi takarız. beşinci yıldızlı ekranlarda bu şekilde göstereyim. Kendi ismini bu şekilde güzel bir forma. Evet sevgili seyirciler, bir videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı kesinlikle unutmayın. Seviliyorsunuz. Evet, herkese iyi günler diliyorum.